Merhaba dostlarım, bugün size Girit otuzuncu defa fethedip ve Barbaros Rozetini aldım. Bunu sizlere açıklamak istedim ve ayrıyeten niçin aldığımı, neden aldığımla ilgili küçük tüyolar, nasıl fethedildiğine dair bilgiler vermek istedim. Arkadaşlar öncelikle geçecek olursak şöyle göstereyim. Buradan arkadaşlar her akşam saat sekizde bilindiği üzere Girit fethediliyor. Ve bunu şu an sunucumuzda ilk alan kişi benim. Yani ismim İklim Rum arkadaşlar. Hatta dün aldım otuzuncu parçasında. Şöyle gösterebilirim isterseniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tam otuz defa fethettim ve şu an bana Barbaros Rozetini verdi. Açmadım. Bunu size göstermek istedim. Dostlarım size şundan da bahsedecek olursam, hani şu an Girit sefer olmadığı için gösteremiyorum ama hani nasıl fethettiğime dair. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle ilk ne kadar vurduğunuza bir bakın en güçlü vezirinizin. Mesela bir yirmidir, bir otuzdur, ikidir. Hani değişebilir tabii ki. Bu belki bazen günlük olarak değişiyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ve ardından birliğinizden arkadaşlarınız, arkadaşlar hani beşte hep beraber vuralım. İşte kimin veziri ne kadar vuruyor. Bu tarz sohbetler edip hani hep birlikte vurup hani birimizde kalsın mantığıyla ilerleyebilirsiniz. Ki biz öyle yaptık. Hani bazı arkadaşlarımız hani dörtte beşte onlar vuruyordu, ben arıyordum, ben vuruyordum, onlar arıyordu. Hani bu şekilde çok daha kolay oluyor ve diğer hani birliklere salmıyoruz. Hani bunun da bilgisini vermek istedim. İsterseniz arkadaşlar gelin hep birlikte açalım vezirimizi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şu an vezirimizi aldık.
Denizler bizim vatanımız.
Ve güzel bir konuşmayla geldi. <laughs> Geç diyoruz arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar vezirimize şuradan inceleyelim.
Padişahım çok yaşa.
En altta olması lazım.
Adalet huzurun temelidir.
Bayağı güzel sözleri varmış arkadaşlar. Adalet huzurun temelidir ve denizlerin padişahıyız gibi o tarz cümleler kuruyor. Gayet içten ve samimi geldi bana. Şöyle yeteneklerine bakacak olursak arkadaşlar toplam yirmi altı yeteneği var. Toplamda on bir tane güç, yani bilgi politika eşit bir şekilde dağıtılmış beşer tane itibar. Arkadaşlar kasılınabilecek bir vezir mi? Uyumlaması çok zor olduğu için bence yani uğraşılmaya değmez herhalde otuzdan sonrasında. Ama tabii ki sunucusunda güçlü olan arkadaşlarımız niçin almasın? Yani yüzde beş yüzde beş bildiğim kadarıyla sürekli bir artış ve gelişim sağlıyor. Her alındığında rozet parçası. Arkadaşlar benim bunu almamın en büyük nedeni sunucumuzda bir tane Rus bir arkadaşımız var. Yani V I P ve bayağı da güçlü. Vezir sayısı olarak gerçekten fazla. Onunla vezir sayılarını biraz da olsun eşitlemek için Er Meydanı'nda almak istedim. Çünkü Er Meydanı'nda gerçekten neredeyse hiçbir etkinliği salmıyor bayan arkadaş. Ve bu da bizi bayağı bir yoruyor, üzüyor birlik olarak. Bu nedenle arkadaşlar vezir sayımın artmasını istediğim için aldım. Açıkça söylemek gerekirse.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomun sonunda bilgi, yorum ve görüşlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum.